Mir Mövsüm Ağa, İslam dinine bağlılığı ve insanlara yardımı ile tanınırdı. Derin dini bilgisi vardı ve bu nedenle çok sayıda müridi vardı. Bakü'deki Bibi Heybet Camisi'nde imamlık yapmıştır. Mir Mövsüm Ağa, çeşitli hastalıklardan muzdarip insanlara şifa verebilmesiyle ünlüydü. Onun ziyaretine gelenler ve dualarını alanlar kısa zamanda iyileştiklerini bildiriyorlardı. Bu nedenle etrafında büyük bir dini cemaat oluşmuştu. 950 yılında vefat ettikten sonra Irak, İran, Türkiye, Hollanda, Bulgaristan, Almanya gibi ülkelerden taziye telgrafları geldi. İnsanlar tabutu içeri şehirden yürüyerek taşıdılar. Mezarı bir ziyaret yeri haline geldi ve bugün de birçok ziyaretçi tarafından ziyaret edilmektedir. Onun anısı Azerbaycan'da saygıyla anılmakta ve adına dualar okunmaktadır. Mir Mövsüm Ağa, dini ve manevi mirası ile Azerbaycan tarihinde önemli bir şahsiyet olarak kalmaktadır.